Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem çiftlerinden birisi olan Kiralık Aşk dizisiyle yıldızı parlayan çiftimiz Aybar'dan muhteşem kareler geldi. Barış Arduç ile Elçin Sangu çiftinin hayranları hala onların şoklu fotoğraflarını yapıyorlar. İşte ben de bu montajlı kareleri buldukça hemen sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım memnunsunuzdur. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.